Şimdi bu videoyu izleyen tasavvufçu diyecek ki kardeşim sen herkese aynı gediye koyma. Herkese aynı hendeye koyma. Bir elin on parmağı bir değil. Herkes farklıdır. Amenna. Hiçbir itirazımız yok. Evet. Herkes farklıdır. Öyle tarikatlar var ki tarikatçılar o tarikatı kabul etmiyorlar. Yani öyle şeyhler var ki diğer tarikatçılar o şeyhi kabul etmiyorlar. Amenna. Buna hiçbir itirazımız yok. Ancak değerli arkadaşlar, mesele tarikatçılığın varyantları değil. Mesele tarikatçılığın temel tandansı. Yani problem en baştan kaynaklanıyor. Mesela bir örnek verelim. Biz ne diyoruz? Ehl-i sünnetiz değil mi? E tarikatçılar da ehl-i sünnet diyor. Biz ne diyoruz? Hanbeliyiz değil mi? Veya işte Şafiisin, Hanefisin, Malikisin vesaire. E tarikatçılar da diyor biz Hanefiyiz. Biz ne diyoruz? Ehl-i sünnet vel cemaatten, ehl-i sünnetin yolundan ve sahabenin yolundan ayrılmayız vesaire. Böyle şeyler söylüyoruz değil mi? Allah evliyalardan razı olsun diyoruz. İşte günlük zikirlerimizi yapalım, günlük virtlerimizi çekelim diyoruz değil mi? Aynısını tarikatçılar da söylüyor. Hadi bakalım buyurun buradan yakın. Bizim aramızdaki temel fark şu. Biz onlardan ayrı olarak diyoruz ki biz ehli sünnetiz. Resulullah'ın tatbiklerini, Allah'ın emirlerini hiçbir yorum yapmadan zahiren alır uygularız. Bunun üstüne hiçbir uygulama eklemeyiz, hiçbir ibadet eklemeyiz, hiçbir tatbikat eklemeyiz diyoruz. Ve bu dini Allah'ın Tövbe suresi yüzüncü ayette razı oldum dediği sahabesinin fehmiyle anlıyoruz. Peygamberin defalarca kez birçok sayı hadisinde, hatta mütevatir hadislerde Allah Azze ve Celle'ye karşı onları övdüğü sahabe, tabi'in ve tebe-i tabi'inin uygulamalarını, yani nedir siz söyleyin, selefi salihinin dini fehmetmesine esas ve kıstas aldığımızı söylüyoruz değil mi? Ancak mutasavvıf olanlar, kendini tasavvufa nispet edenler ne yapıyorlar arkadaşlar? Onlar da diyorlar evet biz de ehl-i sünnetiz ama Kur'an ve sünnette geçmeyen rabıtayı yapıyorlar. Ama Kur'an ve sünnette geçmeyen Allah'tan başkasına tevessülü, Allah'tan başkasına istianeyi, Allah'tan başkasına istiazeyi, Allah'tan başkasına istigaseyi, Allah'tan başkasından himmet istemeyi, Allah'tan başkasından medet ummayı, Allah'tan başkasına rabıta, tövbe dağıtmayı, tövbe almayı ve bunun gibi vahdet-i vücut, hulul vesaire bütün bunları yapıyorlar. Yani tasavvufun İslam algısında Kur'an ve sünnetin üstünde ekstra ibadetler var. Ve onlarla konuştuğumuzda çok farklı cevaplar veriyorlar. Mesela biz diyoruz ki Kur'an ve sünnette tasavvuf, tarikat kelimesi geçmez. Siz Allah'tan daha mı çok biliyorsunuz ki Allah'tan rol çalarcasına kendinizi tasavvuf ehli, tarikat ehli gibi isimler veriyorsunuz dediğimizde bize diyorlar ki Cin suresinde on altıncı ve on yedinci ayette tarikat kelimesi geçer.
La ilahe illallah. Değerli kardeşler bakın Cin suresinin ale tarikati kelimesi var ya hani. Bakın orada tarikat kelimesi nasıl geçiyor? Lütfen iyi dinleyin. Zulmedenler ise cehennem için odun olmuşlardır. Eğer dosdoğru yolda yürüyenlerden olsalardı onları bol bol sulardık. Görüldüğü üzere Allah Azze ve Celle Cin suresinde on beş on altıncı ayette ne buyuruyor? Zalimlerin cehennemin odunu olduğunu ve onlar eğer doğru yoldan ayrılmasaydı onların o rızıklardan, yani cennet rızıklarından faydalanacağını söylüyor. Yani arkadaşlar tarikatçıların tarikat kelimesi Kur'an'dan geçiyor dedikleri ayette cehennemliklerden bahsediliyor subhanallah. Yani Allah Azze ve Celle delaleti subuti kati olarak gayet cehri bir şekilde tasavvufa uyun ya da tasavvuf yoluna girin ya da işte tarikata katılın dediği bir ayet var mı? Yok. Ya da peygamberin işte tasavvuf yoluna uyun, işte e, tarikata uyun dediği bir hadis var mı? Yok. Ya da sahabe zamanında bir tarikat kurulmuş mu? Hayır. Tabi'in zamanında bir tarikat kurulmuş mu? Hayır. Tebe-i tabi'in zamanında bir tarikat kurulmuş mu? Hayır. Arkadaşlar ta Hasan-ı Basri'lerden tutun Abdülkadir Geylani'lerine kadar hiçbir ekol yok. Abdülkadir Geylani'yi Bağdat'ta şehit ediyorlar. Semah dönenler, bunun videosunu yapacağız inşallah. Bağdat'ta şehit ediyorlar. Moğolların işgalinden sonra gittikçe o kadar yaygınlaşıyorlar ki artık neredeyse tarikatın o pik noktası, yani o zıplama noktası, o zıplama tahtası Moğol işgalleri oluyor ve İslam coğrafyasında bir zehir gibi yayılıyorlar. Ben şunu adım gibi inanıyorum. Kendini tarikata nispet edenler içerisinde bu benim yaşadığım Taha Hakan Alp örneğini siz hepiniz beraber gördük. Bu arkadaşımın yaşadığı, yani şaman olan, şamanist olan, e, gök tanrıya inandığını söyleyip İslam'a Arap örfüdür, Arap töresidir vesaire diyen bu arkadaşımın yaşadığı birçok tasavvufçunun sonunda varacağı yerdir arkadaşlar. Dediğimiz gibi tasavvuf o kadar batıl bir ideoloji ki sonunda ya kafayı yiyeceksiniz, ben enel hak enel hak, ben Allah'ım ben Allah'ım diyeceksiniz. Ya vahdet-i vücudu savunacaksınız. Diyeceksiniz ki her şey Allah'tır, haşa. Ya da böyle kafayı yiyeceksiniz, dinden çıkacaksınız. Yani arkadaşlar maalesef bu yolun sonu böyledir. Emin olun, bunu tasavvufçu olan arkadaşlara söylüyorum. Siz Allah'tan korkuyorsanız biz de korkuyoruz. Siz Allah'ı razı etmek istiyorsanız biz de istiyoruz. Siz cennete gitmek istiyorsanız biz de gitmek istiyoruz. Siz cehennemden korkuyorsanız biz de korkuyoruz. Yani sizin gitmek isteyip de bizim istemediğimiz şey ne? Sizin varmak isteyip de bizim istemediğimiz şey ne? Subhanallah. Görüldüğü üzere bu tasavvufta o kadar çok batıl var ki ve getirilen deliller de o kadar çok batıl ki bunda iki akıl sahibi ihtilaf etmez.